Hissediyorum. Bazen elimi kaldıracak gücü bile bulamıyorum kendimde. Böyle sürekli uyumak istiyorum. Hani böyle her şeyin üst üste geldiği zamanlar olur. Böyle bütün vücudunu bir huzursuzluk kaplar ya. Yani işte ben böyle bir yerdeyim. Olabildiğince kendimden kaçmak, uzaklaşmak istiyorum.
Asuman Hanım, sizi kaçma duygusuna getiren nedir? Biraz açabilir misiniz?
Hiçbir şeyin olmaması. Hiçbir şeyi olduramamış olmam. Oldurmaya çalıştıkça da daha çok yaralanmam. Tek şifam müzikti benim eskiden. Ama artık o bile bana acıdan başka hiçbir şey vermiyor. O elime aldığımda beni her şeyden uzaklaştıran bağlama artık benim için hiçbir şey ifade etmiyor. O yüzden bıraktım müziği. Bağlamayı. Hayal etmeyi. Her şeyi bıraktım işte yani bomboşum şimdi.
Sizi böylesine bir karara iten sebepleri konuşmak istiyorum. Müziği bırakmanızın nedenlerini somut bir şekilde biraz daha açıklayabilir misiniz?
Ramazan. Eskiden beni ona, onu bana bağlayan o melodiler tılsımını kaybetti artık. Bize sadece geçmişi, geçmişte yaşadığımız acıları hatırlatıyor. Önceden benim sesim de bağlamam da Ramazan'ın neşesiydi. Ama artık ona üzüntüden başka hiçbir şey vermiyor. Ben kimseye acı çektirmek istemiyorum.
Ramazan Bey'in sizden beklentisi mi bu? Yoksa siz kendiniz mi vardınız bu sonuca?
Yok, yok. Ramazan'ın benden böyle bir beklentisi olmadı. Ben kendim verdim bu kararı.
İçinizdeki kaçma duygusu, sürecin içerisindeki yorgunluklarınız sizi bir sıkışma alanına soktuğunu düşünüyor musunuz?
Olabilir. Ya ben artık bu içimdeki huzursuzluğun bitmesini istiyorum. Eski neşemi istiyorum. Ramazan'ın eski neşesini istiyorum. Ya bu yüzden de her şeyi boşlamaya hazırım ben.
Asuman Hanım, sizinle uzun süredir bu süreci birlikte götürüyoruz. Pek çok duygu ve düşünceleriniz üzerinde durduk. Çözümledik ve farkındalık kazandık. Ancak sürecin bundan sonraki kısmında Ramazan Bey'in dahil olması hem sizin hem evliliğiniz için daha sağlıklı olacağı kanaatindeyim. Bundan sonraki seansa eşinizle birlikte gelmenizi rica ediyorum sizden.
Yani Ramazan gelmez. Biliyorsunuz öğrendiğinde bile nasıl bir tepki verdi ben anlattım size. O yüzden bence hiç oralara girmeyelim doktor hanım.
Ramazan Bey'le aranızda örülmüş bir buzdağı görüyorum. Ancak bunu yan yana gelerek kırabilirsiniz Asuman Hanım. Lütfen eşinizle konuşun ve birlikte seansa gelmesini sağlayın.
Taner oğlum. Patlamaz değil mi bu? Bak şu parça azıcık tehlikeli gibi göründü bana.
Yok Adile abla patlamaz ya. Niye patlasın? Bir şey olmaz merak etme.
Taner abi biz bunun montajına başlıyoruz o zaman.
Tamam başla.
Vay, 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 vay! Ekip gibi ekip be. Yemin ediyorum. Adile abla, çayını özledim ha. Çayın varsa alırım.
Önce şu çamurlu ayaklarını bir sileydin. Her yanı çamur ettin.
Adile abla vallahi anam bana bu kadar kızmadı ya.
Burası senin anan evi değil Ramazan. Burayı bana emanet ettiniz siz. Biriniz hastalansa ne yaparım ben ha? Al şunu güzelce temizle, ben çayını getiriyorum.
Şunu. Amcaoğlu, sanayiye uğradım. Yedek parça işi tamam. Yarın getirecekler geri kalan. Ben elde olanları getirdim.
Eyvallah amca sağ olasın.
Sen hayırdır durgunsun?
Yok ya bir şeyim yok. İyiyim iyiyim. Bir şeyim yok. Amcaoğlu ne diyeceğim? Sen burada çocukların başına dursana ben bir dükkana bakıp geleyim. Malum amcam.
Ben de geleyim istersen.
Yok la yok. Burası aksamasın. Giderim ben hallederim.
Taner abinin nesi var ya? Veysel abiden dolayı mı?
Vallahi hayra alamet değil bu aleti ruhiye. Yani yakında çıkar kokusu. Neyse biz işimize bakalım ya. Hadi önemli değil. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
234 Taner. Buyur çay getirdim sana. Yorulmuşsundur.
Eyvallah Rıfat. Sağ olasın.
Muammer Emin'in işleri işte. Hırsını dükkandan çıkarmış. Bunların ne günahı varsa. Ama siz çok şey yapmayın yani. Vallahi bak, sizin bir suçunuz yok. E biliyorsun oğlum kasabalıyı, öyle yamuk yumuk konuşuyorlar işte. Yani tamam, siz uçuş timi olarak arada böyle uçuk kaçık şeyler yapıyorsunuz. Ben de eleştirdim onları. Ama siz bu kasabaya neler yaptınız ya? O kadar çok güzel şey yaptınız ki.
Eyvallah Rıfat, sağ olasın. Allah senden bunları duymak beni böyle derdimi kederimi biraz azalttı. Siz ne yaptınız? Bebekler ne zaman geliyor?
Allah eli kulağında. Bugün yarın gelirler. De işte bizim maraton çocuklar doğduktan sonra başlıyor. Sen ufacık ev, anam, Mihriban, ben, 4 tane çocuk. Vallahi işte hepimiz bu tepsiye bakacağız. O kadar boğaz. Ya da o bize bakacak.
Halledersin sen, yaparsın, halledersin. Görüyorum ben sende o işi. Senin oğlanı da gördüm maşallah. Babasına yoldaşlık eder, halledersiniz beraber.
İnşallah. Yani elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Biz çocukken yaşadıklarımızı yaşamasınlar diye uğraşıyoruz. Ama Allah var. Bak söz konusu babalıksa kimse senin eline su dökemez.
Eyvallah Rıfat.
Öyle, öyle. Vallahi hepimiz görüyoruz yıllardır. Tek başına büyüttün Ali'yi. Bak başkası olsa şikayet ederdi, isyan ederdi. Ne bileyim belki çekip giderdi. Ama sen gık demedin la. Vallahi Ali çok şanslı. Senin gibi bir babası olduğu için çok şanslı.
Tamam neyse. Ben buraları toplayayım, sağ olasın çay için.
Bir dur la, bir dur. İç çayını oğlum, ben hallederim. Bak millet zaten namaza gitmiştir. Yarım saatim var benim, hallederim.
Ya yok.
Yarım, hayır olur mu la? Otur sen ya, tamam.
La yok.
Ya otur, otur. İç sen çayını, ben hallederim.
Ya oğlum.
Ya tamam, iki şey kalmış, toplarım bunları. Ne var ya bak ha. Ha, hallettim bak.
Oraya mı koyayım bunu? Nereye koyayım?
Oraya koy.
Buraya.
He.
Buraya daha iyi ya. Buraya koyayım.
Ramazan Kaya, ziyaretçim var.
Ya Adil abi şu devlet parası yatır kafasından bir çık gözünü seveyim ya. Orada değilsin ya.
Burası resmi bir kurum Ramazan. Buranın güvenliği bana emanet edildi.
Tamam. Kim geldi acaba ziyaretçimiz? <clears throat> Aa!
Kolay gelsin, kolay gelsin.
Hoş geldin Asuman abla.
Hoş bulduk Filiz.
Asuman hangi rüzgar attı seni buraya? He? Bu ne sürpriz böyle ya?
Ramazan Mete daha okuldan çıkmamıştı. Ben de eve gitmek istemedim, öyle buraya geldim.
Hı. İyi yapmışsın. Gel otur. Gel otur gel. Gel şöyle. Ya Asuman ben de sana şey diyecektim. Yani bu müziği bırakma fikri benim çok aklıma yatmadı ya. Sırf ben acı çekiyorum diye bence böyle bir şey yapmamalısın. Müziğe devam etmelisin sen.
Ben de bu yüzden geldim. Benim bugün seansım vardı da psikolog hanımla.
Ha o da mı dedi aynısını? Müziği bırakma mı dedi?
Yok yani tam olarak öyle demedi ama ona benzer de bir şeyler söyledi. Ya bir sonraki terapiye Ramazan Bey'le beraber gelmeniz gerekiyor dedi.
Ya Allah sen söyleseydin ya kadına. Ramazan anladı hatasını özür diledi deseydin ya.
Ya yok mesele o değil Ramazan. Yani mutlaka birlikte gelmeniz gerekiyor dedi.
Tamam anladım. Ben muhtemelen o müziği bırakma meselesi sen açınca o ben söyledim zannetmiştir. Ondan demiştir. Asuman merak etme ya. Ya sen rahat ol. Bundan sonra bambaşka bir Ramazan var senin karşında. Bambaşka bir adam olacağım. Yani senin bütün o yüklerinden kurtaracağım ben. Ondan sonra görsün o psikolog hanım ne oluyormuş. Sen merak etme. Ne? Adil abi ne yaptın?
Yemek?
Yemek hazır mı?
Hazır.
Ha, hazır oldu mu?
Hı?
Tamam. Hadi o zaman yemek arası verelim. Asuman sen de kaybolma bir yere. Ben geliyorum tamam mı? Yemek yiyeceğiz beraber. Şişt, lan gençler yemek arası.